Ya Rabbil Alemin, bütün okuduğumuz duaları ölmüşlerimizin ruhuna hediye eyledim.
Dua et kızım. Dua et kendini günahları affolsun.
Sen kabul eyle ya Rabbim. Ayrıca merhume Ayşe kızı Zeynep'in ruhuna hediye eyledim. Sen kabul eyle ya Rabbim. El Fatiha.
Allah affetsin. Gerçi kendi canına kıyanın cenazesi kaldırılmaz derler ama.
Doğru mu diyorsun kız? Kalpten gitti dediler ya.
Yok kız yok, içmiş içmiş hapları. Bak küçücük sahibi ortada bıraktı gitti ya.
İşkence görse evladı için yaşayacaktı. Bir anne evladını bırakıp gider mi hiç? Adamdan çok çekti ama olmaz gene de.
Annem beni bırakmadı. O uyuyor. Birazdan uyanacak.
Sevgilim, uyanacaksın. Kan değerlerin iyi. Açacaksın o güzel mavilerini.
İyi bari. Manyağın biri babamızı öldürdü. Bir polisi öldürdü. Aramıza sızıp herkesi zehirledi. Çok normal şeyler bunlar. Gözünü açar geçer. Ali Asaf Bey'e dokunan yanıyor. Hayır ben gelmesem ne olacaktı? Kim kurtaracaktı? Saatlerce orada öyle kalacaktınız.
Bir şey buldun mu?
Kanda bir şey çıkmadı. Ama Selim abiler uyandı çok şükür, herhangi bir sıkıntı yok. Anestezi maddesinden şüpheleniyorum. Onu bir taratacağım.
Anestezi maddesi mi? Geçici şuur kaybı yapan.
Yani evet ama adam niye bunu kullansın? Amacı neydi onu anlamıyorum.
Amacı belli. Etrafımdaki insanları korkutmak ve herkesi benden soğutmak. Başarıyor da zaten. Değil mi İpek?
Haksız mıyım? Adam babamı öldürdü. Ablamın haline bak. Adam iş arkadaşlarına kadar bulaşabiliyor.
Şşş İpek.
Eğer sen ona...
Eylül. Sevgilim buradayım. Yanındayım. Geçti. Buradayım bir tanem, merak etme, yanındayım. Nasılsın, nasıl hissediyorsun?
Esma çocuklar.
Kalkma, kalkma, dinlen. İyi onlar, iyi, merak etme, yat sen.
Eylül. Bir tanem. Tamam ağlama lütfen. Ağlama, geçecek bunların hepsi. Sana söz veriyorum, çözeceğim bu işi bir tanem. Sen yeter ki ağlama.
Abla, iyi misin? Niye ağlıyorsun söyle bana.
İyiyim, bir şey yok. Kabus gördüm, ilacın etkisi herhalde.
İlacın etkisi. İyi olacağız, merak etme. Geçecek sevgilim.
İyiyim ben, iyiyim, bir şeyim yok, tamam.
Hadi ağlama sen. Ağlama, dinlen. Geçecek. Yat dinlen.
Nasıl yani? Siz emin misiniz? Yerini bilen kimse yok mu?
Yok. Bir aydır haber alınamıyor.
İnanılmaz.
Abi müsait misin? İkizlerin ameliyatı hakkında konuşmam lazım seninle.
Ha, dur şimdi dur Sultan, onu sonra konuşuruz.
Hayrola? Yoksa katili mi buldunuz memur bey?
Öyle gibi.
Ha Ali Asaf, aradığımız adam Fatih'miş galiba.
Fatih mi? O nereden çıktı ya?
Adam sizi açık açık tehdit ediyormuş. Niye daha önce bunu söylediniz?
Yapmayın memur bey. Fatih acısından öyle davranmıştı. Fatih öyle bir şey yapacak bir çocuk değil.
Vallahi aradığımız profile tam uyuyor. Hem doktor hem sizinle husumeti var. En önemlisi de bir aydır kendisinden haber alınamıyor.
Hemen temiz sponj ver. Hemen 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 temiz sponj ver. Fatih. Öfkeni yeneceksin Fatih.
Öyle mi? Kim söylüyor bunu bana? Bir katili kurtaran doktor mu ha?
Fatih. Fatih sus.
Fatih!
Yaklaşma! Geberteceğim bunu.
Fatih!
Dünya çok adaletsiz bir yer hocam. Yapılan kötülük yapanın yanına kar kalıyor. Kendi adaletimizi kendimiz sağlamak zorundayız. Başka yolu yok.
Fatih kim hocam?
Fatih bizim eski doktorumuz. Bahar'ın ölümünden Ali Asaf'la Eylül'ü sorumlu tutuyordu.
Yurt dışına sempozyuma gitmek için izin almış. Bir daha da gören olmamış. Elimizdeki en kuvvetli şüpheli o şu anda.
Bakın. Hemen Fatih'i suçlamak çok mantıksız. Birisi Çetin komiserin bulduğu görüntüleri silmiş diyorum size. Etraftaki mobese kameralarını incelerseniz suçlunun kim olduğunu bulabilirsiniz.
Bize işimizi öğretmeyin Ali Asaf Bey. Biz işimizi yapıyoruz. Merak etmeyin.
Kusura bakmayın. Bizim de sinirler bozuk. Komiserim nasıl bulduysa biz de bulacağız. Bize güvenin. Hadi.
Memur Bey. Sultan'ı incelediniz mi peki?
İnceledik. Temiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Senin ne işin var burada? Hala akıllanmadın değil mi?
Sinan Bey lütfen. Sakin olun, konumuz bu değil şimdi.
Ya hastaneyi emniyet müdürüne çevirdi. Hala konumuz bu değil diyorsun. Senin manyak hastalarımıza da bulaşırsa ne olacak? Gelme buraya kardeşim.
Sinan Bey sakin olun. Bunları sonra konuşuruz. Tamam mı?
Hayatta kalırsak konuşuruz.
Ali Asaf Hoca perişan zaten, görmüyor musunuz? Niye hala üstüne gidiyorsunuz?
Pardon, siz kimsiniz?
Zeynep Hanım doktor. Karabucak'tan geldi bana yardım etmek için.
Öyle mi? Kendin geldiğin yetmiyor, kuyruğunu da taşımışsın. Hastanemi karından da senden de kurtaracağım. İyilikle olmuyorsa zorla. Bana başka yol bırakmadınız artık.
Ne diyorsun Sinan sen ya? Ne diyorsun sen ya? Ne yapacaksın?
Yönetim kurulunu topluyorum. Attıracağım seni. Bütün bu olanları duyunca hisselerinize de el koyacaklar. Hepsini yapmaya hakkım var.
Yap Sinan yap. Elinden geleni ardına koyma, bunu da yap.
Hiçbir şey yapamaz, sen merak etme.
Ne merak edeceğim abi. Sinan işte. Saçma sapan konuşuyor yine. Ya Abi, benim dert ettiğim Fatih. Fatih mi yaptı şimdi bütün bu her şeyi? Yani hiç mantıklı değil. Hiç aklıma yatmıyor ya.
Bana çok mantıklı geliyor. Ama bu zamana kadar nasıl düşünemedik biz bunu?
Neyse. Ben ikizlere bakayım. Siz de biraz kafanızı toplayın. Zaten kimliği de belli olduğuna göre geriye sadece bulunması kalıyor.
Bu çocuğun da nasıl günahını aldık bu zamana kadar ya? Hayret.
Yani o günden beri Fatih'i hiç görmediniz öyle mi?
Vallahi hocam ben bir iki kere aradım ama açmadı. Geri de dönmeyince ben de üstelemedim yani.
Tamam çocuklar. Tamam. Siz yine de bir haber filan alırsanız önce bana gelin, olur mu?
Tabii tabii hocam, merak etmeyin.
Hadi işinizin başına. Kolay gelsin.
Ne diyorsunuz hocam? Fatih mi şimdi?
Bilmiyorum Zeynep. Bana hala yargısız infaz yapıyormuşuz gibi geliyor. Emniyette askerden bir arkadaşım var. Ondan yardım isteyeceğim. Şu mobese görüntülere ulaşmam lazım.
Tamam öyle yapalım.
Sen yapmayacaksın, ben yapacağım. Yardımların için teşekkür ederim ama senin artık Karabucak'a dönmen lazım. Tamam?
Hocam hayatta bırakmam. Hem eşiniz de yok size yardım etmek için. Ben size bir söz verdim. Yanınızda olacağım.
Kusura bakma Sultan Bey. Konuk cerrah diye geldin, zehri yedin oturdun.
Sıkıntı yok Sinan Bey, iyiyim ben.
Çocuklar iyi misiniz? Merhaba.
Ne olacak bu işler böyle? Başımıza açtığın bu belalardan kurtulabilecek miyiz? Komiser de öldü biliyorsun değil mi?
Yapmayın Sinan Bey Allah aşkına. Ali Asaf'ın ne suçu var?
Geçmiş olsun. Kusura bakmayın geciktik.
Gelin memur bey gelin. Biz de tam Çetin komiserden konuşuyorduk. Olan ona oldu.
En son siz girmişsiniz yanına. Herhangi bir şey söyledi mi?
Öldü adam, öldü. Ne söyleyecek?
İpucu olabilecek bir şey. Adamın kim olduğunu biliyordu, kimliğini bulmuştu. Tek bir kelime bile bize yardım edebilir.
Doktor dedi sadece. Doktor diye yalvara yalvara öldü adam.
Yalvarıyor muydu? Yoksa katilin doktor olduğunu mu söylemeye çalışıyordu?
Yok artık, daha neler. Doktordan katil mi olurmuş?
Olur, neden olmasın? Biz neler görüyoruz Sinan Bey?
Yani evet Sinan Bey, bunun mesleği olmaz.
Neyse ne. Hastanemden uzak tutun bu işi. Ayağını buradan keseceksin Ali Asaf. Bir daha gelmeyeceksin buraya.
Sen kimsin be adam? Ha? Sen kimsin be? Ben bu hastanenin ortağıyım. Ne demek bir daha gelmeyeceksin buraya?
Ya katil var peşinde, katil. Adam polisi bile akladı. Yetmedi, doktorlarıma uzandı. Nasıl temizleyeceğiz bu işi?
Ben temizleyeceğim. Duydun beni? Ben bu işi çözeceğim, sen merak etme. Madem derdi benimle, gerekiyorsa ben canımı vereceğim ama çözeceğim bu işi.
Baylar.
Kusura bakmayın. O adamın doktor olduğundan şüphem yok. O gün tıbbi konuşmalar yapmıştı zaten. Şimdi de bu ilaç olayı falan kesin doktor yani.
Yani çok kızdırdığınız bir doktoru arıyoruz öyle mi?
Sağ ol. Senin aramana gerek yok. Memur beyler buradalar, işlerini yapıyorlar zaten.
Tabii ki. Mutlaka bulacağız.
Bu bizim için kişisel bir mesele artık. Amirimin kanı yerde kalmayacak. Bu herif cezasını çekecek.
Ben de şeyle, Eylül Hanım'la bir konuşayım.
Ee, benlik bir şey var mı? İşler biraz birikti de.
Şehir dışına çıkmayın yeter. İfadenize tekrar başvurmak gerekebilir.
Tekrar geçmiş olsun herkese. Benlik bir şeye ihtiyacın olursa buradayım.
Sağ ol. Sen bu çocuktan ne kadar eminsin abi?
Nasıl yani? Sultan Hoca'dan mı şüpheleniyorsunuz hocam?
Yok canım yok, olur mu öyle şey?
Zaten o da zehirlendi hocam. İlk düşen oydu.
Ne olursa olsun. Artık her şeyi düşünmek lazım.
Saçma şeyler düşüneceğine babanı kurcalasan babanı. Ziya Nur'un kirli sepetine bak.
Bana bak Sinan. Bir şey biliyorsan anlat. Yoksa da böyle saçma sapan imalarda bulunma. Duydun mu beni? Bak seni son kez ikaz ediyorum. Böyle konuşmaya, böyle davranmaya devam edersen seni benim elimden kimse alamaz.
Bir doktora yakışıyor mu böyle konuşmak? Kabadayı mısın sen?
Beyler, biraz sakin. Bunun kimseye faydası yok.
Ben bir şey bilsem söylerim zaten. Ziya Nur'un bir oğlu varmış dediler. Ama tabii sen babana toz kondurmuyorsun. Değil mi? Denizoğlu ailesinde böyle şeyler olmaz. Senin inadın yüzünden bu çocuklar ölürse görürüm seni. Korkun vallahi çocuklar. Her an canınızdan olabilirsiniz.
Sinan Bey, biz bir çizelgeye bakalım mı isterseniz? Hı? Çocuklar?
Biz de bir araştıralım bu işi. Babanızın bilgileri bizde var zaten.
Bakın memur bey. Eğer bir şey araştıracaksanız bence gidin o at çiftliğini araştırın. O adam oraya nasıl girdi? Nasıl kattı o ilacı bizim içkimize? Bence siz onu araştırın.
Öyle yapacağız. Ama her şüpheyi değerlendirmekte fayda var.
Her şüpheyi değerlendiriyorsak Sultan'ı da araştırın.
Yani ben aslında Sultan'ı uzun zamandır tanırım ama siz yine de bir araştırın. Ali Asaf'ın içi rahat etsin. Bence siz ne yapın biliyor musun Ali Asaf? Sen eşini de al yurt dışına gidin, tamam mı? Vallahi ciddiyim bak. Bu herif dönene kadar da dönmeyin bence.
Ya beni geri getirmek için size bir şey yaparsa? O zaman ne olacak? Yapar çünkü bu manyak.
Ne bileyim ben ya. Yani ben böyle adamlar anca filmlerde olur sanıyordum.
Neyse abi. Ben Eylül'de alacağım, eve gideceğim. Mahvoldu kızcağız. Sen de bu Sinan manyağını zapt edersin değil mi? Yok gerçekten elimde kalacak bir gün çünkü.
Ya bak sen kendin diyorsun manyak diye. Niye takıyorsun ki bu kadar?
Ya abi takmıyorum takmıyorum ama dokunuyor. Saçma sapan konuşuyor ya herkesin içinde. Abi sen biliyorsun, sen tanıyorsun benim babamı. Benim babam öz oğlunu sokağa atacak bir adam mıydı? Ya bu adam beni evlat edinmiş bir adam. Biz böyle bir adamdan bahsediyoruz.
Takılma bunlara. Hadi neyse, siz gidin artık.
Sağ ol abi.
Vedat! Vedat vurma! Yeter tamam.
Ee, yettiniz be! Ana kız canımı yediniz canımı. Yak!
O kadına gidiyorsun değil mi?
Yak!
Gidemezsin! Benim ölümü çiğnemeden hiçbir yere gidemezsin.
Sen mi engel olacaksın bana? He? Sen mi engel olacaksın? Söyle! Sen mi engel olacaksın? Çık! Çık yolumdan çık! Çık! Defol! Kaybol!
Anne ağlama ne olur ağlama.
Gitti yine. Yine aynı kadına gitti.
Korkma, ben senin yanındayım. Ben seni kurtaracağım. Bak vallahi ben seni kurtaracağım.
Onlara öyle bir şey yapacağım ki bir daha birbirlerinin yüzüne bile bakamayacaklar.
Yaşadıklarımız yüzünden bu kadar kötüsün değil mi?
Annemi gördüm rüyamda. O biraz kötü yaptı beni. Uzun zamandır görmüyordum.
Özlemişsindir.
Hani uyuyor sanıp yanına uzanmıştım. Nefes almadığını fark edip birilerini çağırsaydım belki yaşıyor olacaktı annem. Kim?
Zeynep. Efendim Zeynep?
Aşk olsun hocam, niye anlatmadınız olanları? Ya ben de yeni yıl izni aldınız diye yoksunuz zannediyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Sizi merak ettim. Eşiniz falan iyi mi?
Eşim iyi. İyi, merak etme. Bir sorun yok. Şimdi Zeynep'ciğim. Bak. Aradığın iyi oldu aslında. Ben bir süre karımı yalnız bırakmak istemiyorum.
Tabii, haklısınız.
E senden bir ricam olacak. Bana tıp merkezinin kamera görüntülerini getirebilir misin? Yani özellikle de olay gününün görüntülerini istiyorum senden.
Tabii getiririm hocam. Siz bir şey isterseniz de ben yapmaz mıyım?
Teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Yalnız aramızda kalacak. Eylül'ün haberi olmayacak, tamam mı? Onu bu araştırmaların dışında tutmak istiyorum.
Tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben yarın sabah görüntülerle hastanedeyim. Kimseye de bir şey çaktırmayacağım.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi yarın görüşmek üzere o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne diyor?
Yok bir şey hayatım. Olayları duymuş, seni merak etmişim. Sevgilim, sen istesen de anneni kurtaramazsın. Eğer kendini öldürmeye karar vermişse bunu eninde sonunda yapardı.
Bu saatte aranır mı? Bir şey oldu sandım. Gecesi gündüzü yok mu kızın da? Kafasına istim arıyor.
Tamam ya, ben çekerim onun kulağını, sen merak etme. Kız mı şampiyon? Ha, kulak demişken ben senin kulağına ninni fısıldayayım mı? Hı? Güzel rüyalar görürsün.
Sarıl sadece.
Oo.
Ya sen nereye?
Sen nereye, ben oraya. Nihat'la konuştum. Karabucak'ta birkaç güne bakacak yerime.
Allah Allah. Ali Asaf'sız dünya dönebiliyor muymuş orada?
Kim bilir? Ama benim dünyam sadece karımın etrafında dönüyor. Ben sana bunu anlatamadım galiba.
Hmm. Romantik prensliğe başladığına göre beni kızdıracak bir şey yapacaksın.
<laughs> Yo. Sadece artık karımın yanından ayrılmamaya karar verdim.
Ben de Karabucağı nasıl bıraktın diyordum. Meğer kızı da yanında getirmişsin.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız Eylül Hanım?
Sağ ol.
Hocam, hasta dosyasını getirdim. Hani yardım ederim demiştiniz ya.
Odada konuşuruz.
Siz odanıza çıkın o zaman. Ben de acildeyim. Kolay gelsin. Allah Allah. Ali Asaf'tan önce nasıl nefes alıyordun acaba?
Sağ ol canım. Hadi.
Hiçbir şey çıkmadı hocam. Ne yapayım, kapatayım mı?
Dur dur dur. Biraz geri alalım. Bak, saatte atlama var, gördün mü? Sen bütün kaydı getirdiğine emin misin?
Evet hocam, olduğu gibi getirdim. Çetin komiserin izlediği görüntüler bunlarmış.
Biri müdahale etmiş o zaman buna. Atlama var baksana, aradan birkaç dakikalık görüntü çıkarılmış.
Biri Çetin komiseri susturduğu gibi kayıtları da temizlemiş, öyle mi? Ne yapacağız?
Tarık komiser, ben Ali Asaf. Acil konuşmamız lazım. Öyle mi? Neredesiniz? Tamam, geliyorum. Polis hastanedeymiş zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.